Eylül sonlarında güzel bir sonbahar gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ali Haydar Efendi Hazretlerinin hayatını bugün kırk altıncı bölümde de inşallah Hancı'nın Bohçası'nda işlemeye devam edeceğiz. Tefsirdeki hocasını tanıyacağız, öğreneceğiz, sizlerle paylaşacağız. Sonbaharı yaşıyoruz şu an. Yavaş yavaş şu yeşil gördüğümüz alem, şu güzellikler sararmaya, solmaya, dökülmeye başlayacak ve o ölen tabiat yeniden dirilişe bir örnektir. Sonbaharda doğa sararıp soluyorsa aynı şekilde ruhen de insan bir kasvete bürünür. Sonbaharın gelmesi, güneşin kaybolması, güneşin cılızlaşması, sıcakların düşmesi, kapalı havalarda, çok bulutlu havalarda insan düşer. Mesela güneşli havalarda insan kendini daha iyi hisseder. İnsanda böyle bir psikolojik olarak bir çöker. Kendini mutsuz, huzursuz hisseder. Güneşin gelmesi, sıcakların artmasıyla da ilkbaharda insan böyle bir coşar. Müthiş bir sevinç coşkusu içini kaplar. İlkbahardaki temaşa ettiğimiz güzellikler nasıl doğaya yansıyorsa aynı şekilde doğaya yansıyan o güzellikler aslında birebir bizim ruhumuza da yansıyor. Biz de doğanın yeşermesi gibi aslında ruhen güzelliklere kavuşaraktan yeşeriyoruz, canlanıyoruz. Özümüzde tazelenme meydana geliyor. Manası huzura gel, huzur namazda, huzur namazda, hayyâli selah, namaza gel. Allah'a davet ediyor İslam'ın komutanları dediğimiz hoca efendiler. Her gün beş defa bizleri namaza davet ediyorlar. Allah'ın huzuruna davet ediyorlar.